2015 model eski kasa Volkswagen Tiguan aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kadran siyalamayı gösterelim size. Kadran siyalamamız. Ondan sonra ek yakıtı açtık arkadaşlar. Konfor sinyal sayısını arttırdık. Follow me otomatik yaptık. Sislerde karşılama yaptık. Ondan sonra Amerikan Park, Corvett Stop hepsini yaptık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.